Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü ülkenin çeşitlikentlerinde ordunun yönetim karşıtlarına düzenlediği operasyonlarda açtığı ateşte 21 kişinin öldüğünü duyurdu. Ülkede şiddet durmazken Medeniyetler İttifakı çerçevesinde Türkiye'ye bir ziyarette bulunan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon iç savaş uyarısında bulundu.
The Joint Special Envoy
Suriye özel temsilcimiz Sayın Kofi Annan, Suriye'de kırılma noktasının eşiğinde olduğumuzu söyledi ve geçtiğimiz hafta sonu şahit olduğumuz sivil katliamlarının ülkenin asla içinden çıkamayacağı bir iç savaşa dönüşebileceği ihtimalinden bahsetti.
last weekend could plunge Syria into a catastrophic civil war.
Öte yandan Özgür Suriye Ordusu'nun lideri Riyad el-Esed, Annan planının rejim tarafından her gün ihlal edildiğini, 6 maddelik plana rağmen operasyonların devam ettiğini ve insanların öldüğünü söyleyerek Annan planı başarısız oldu. Bunun ilan edilmesini istiyoruz şeklinde konuştu. Muhalifler planın başarısız olduğunu kabul edilmesinin ardından Suriye ordusunun saldırılarına karşılık vereceklerini söylüyorlar.